Merhaba arkadaşlar, en son dizi haber kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Yasak Elma'nın Çağatay'ı Berk Oktay'ın iki sevgilisini bir arada gören hayranları şaşırdı. Başarılı oyuncu Berk Oktay, Savaşçı dizisinden ayrıldıktan sonra hiç ara vermeden Fox T V'nin fenomen dizisi Yasak Elma'da çok farklı bir karakterle izleyicilerin karşısına çıktı ve kısa sürede sevildi. Oyuncu dizide Biran Damla Yılmaz'ın canlandırdığı Kumru karakteriyle çalkalantılı bir aşk yaşıyor. Yakışıklı oyuncunun normal yaşantısında ise aşk hayatında her şey yolunda görünüyor. Berk Oktay ile Kurtuluş Osman dizisinde Malhun Hatun'un karakterine hayat veren Yıldız Çağrı Atıksoy geçtiğimiz yıllarda beri birlikte. iki bin yirmi birinci yılın hem iş hem de aşk hayatında Berk Oktay'a iyi geldi. Oyuncu zaman zaman Instagram hesabından sevgilisiyle romantik pozlarını da takipçileriyle paylaşıyor. Peki Berk Oktay'ın Yasak Elma dizisindeki aşkı Biran Damla Yılmaz ile gerçek hayattaki aşkı yaşadığı Yıldız Çağrı Atıksoy'un çok iyi arkadaş olduğunu biliyor muydunuz? İkilinin sosyal medya paylaşımı dostluklarını ele verdi. Instagram hesabından birlikte pozlarını paylaşan iki güzel oyuncu yine çok güzel kız kıza bir akşam oldu notu düştü. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.